Haftanın iyi haberlerinden herkese merhaba. Büyükşehir Belediyesi 11 noktada aynı anda 200 öğrenciye EBA destek noktası olarak hizmet verecek. Bursa'da ikamet eden ihtiyaç sahibi 200 aileye televizyon desteği de verecek olan Büyükşehir Belediyesi 100 öğrenci için de laptop desteği sağlayacak. Başkan Ali Nur Aktaş öğrencilerin eğitimden geri kalmamaları için harekete geçtiklerini söyledi. Yıldırım Belediyesi Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla sıfır emisyonlu hareketliliğe dikkat çekmek amacıyla bisiklet yarışması düzenledi. Belediye Başkanı Oktay Yılmaz bundan sonraki yıllarda da bu tarz yarışmaları sürdürmeye devam edeceklerini söyledi. Keles'e bağlı Gököz Köyü muhtarı örnek bir uygulamayla köye sınırsız internet bağlattı. Evinde interneti olmayıp uzaktan eğitim almak isteyen öğrenciler köyün kahvesine gelip bu hizmetten ücretsiz faydalanıyor. Japon ışık ekipmanı üreticisi Ushio, insana zarar vermeden koronavirüsü yok eden ultraviyole ışın yayan Care 222 adlı cihazı üretti. Care 222 için şimdilik sadece sağlık kurumlarından sipariş alınabiliyor. Diyarbakır'da kentin tarihine, kültürüne, sosyal ve turistik yerlerine ışık tutup tanıtımını sağlamak amacıyla 9 ayrı dilde klip çekildi. Yapımı Diyarbakır'da 4 arkadaş tarafından üstlenilen tanıtım klibi 11 farklı sanatçı seslendirdi. Gürcistan'da bir çoban köpeği tam 17 yavru doğurdu. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan Gürcü çoban köpeğinin sahibi şaşkınlık içinde. Haftanın iyi haberlerini aktardık. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.